9'a bakalım. AB ve BA iki basamak sayılar olmak üzere uzunluğu AB santimetre olan çubuğun ucundan uzunluğu BA santimetre olan bir parça kesiliyor. Önce AB iken orta noktasını işaretlediğimde parçalar AB bölü 2 AB bölü 2 olur. Ucundan BA santimetre kestiğimde kalan çubuk AB eksi BA olur. Zaten onu soruyor. Yani 9 parantezinde A eksi B'yi soruyor. Yeni orta noktayı işaretlediğimde her parça AB eksi BA bölü 2 olur. Şimdi 3A santimetre kaydıysa AB bölü 2'den AB eksi BA bölü 2'yi çıkardığımda bu 3A'ya eşit demektir. Bunu çözersem, bu eksiği dağıtırsam bakın AB'ler gider. Ne kalır? BA bölü 2 3A'dır. Yani 10B artı A 6A'dır. 5A eşittir 10B'dir. A da 2B'dir. Burada A yerine 2B yazarsam 2B'den 1B çıktı B. Kalan çubuğun uzunluğu 9B'dir deriz. Doğru seçenek D'dir.